Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün almak isteyenler için on üç bin yedi yüz doksan liraya satılan R K S R S üç Pro modelini inceleyeceğiz. Bu bisiklet hem elektrikli hem de katlanabilir. Ama gerçekten dikkat çekici bir özelliği var. Özellikle tekerlek kalınlığı olsun, bisikletin gövdesi olsun, her şeyiyle kaliteli olduğunu gösteren bir yapısı mevcut. Aküsü bu şekilde. Biraz sonra aküyü de inceleyeceğiz. Ön freni göstereyim. Normal bisikletlerdeki gibi değil. Yine burada hızınızı gösterebilecek ekran var. Buradan vitesleri ayarlayabiliyorsunuz. Tutma yerleri bile özenle yapılmış diyebiliriz. Bir de sağdan görünümüne bakalım. Pedallı bir şekilde de kullanılabiliyor. Katlanabilir özelliği var demiştik. Onu da buradan katlayabiliyorsunuz. Burada lastikleri biraz daha yakından göstereyim. Arkadaki ışığa bakalım. Şimdi aküsünü inceleyebiliriz. Buradan anahtar girişini görebilirsiniz. Hemen özelliğini de göstereyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.